Arapçada fiil cümlesi. Qara'at talibu kitaben. Fiil. Fiilin irabı çekimlere göre farklılık gösterir. Bu örnekteki fiil mebnidir. Fail. Fail daima merfudur. Mef'ulun bih. Mef'ulun bih daima mansuptur. Fiil ile fail cinsiyette birbirine uyumludur. Fiil ile başlayan cümlede fail çok kişiden oluşsa dahi fiil müfred olur. Yezhebu tullâbu ilel kulliye. Fail isim ya da zamir olarak gelebilir. Yezhebu talibu ilel kulliye. Yezhebu ilel kulliye. Fiil müteaddi gelirse mef'ul alır. Fiil lazım gelirse mef'ul almaz ya da yardımcı edatlara ihtiyaç duyar. Yeşrabu talibu şayen. Câ'et talibu. Yezhebu talibu ilel kulliye. Örnekler. Qara'at talibul kitabe. Öğrenci kitabı okudu. Tentaziru Aişetu et-taira. Ayşe uçağı bekliyor. Şeribe Muhammedun şayen. Muhammed çay içti. Ezuruke fil funduk. Seni otelde ziyaret ederim. Yetekellemun nasu anil hadis. İnsanlar kaza hakkında konuşuyorlar.